Nasıl yapılır?
Konu başlıklı dergimizin 30. ve 31. pembe tonlarındaki sayfalarını kaplayan renkli iştah açıcı bir konudayız. Konumuzun adı Haydi Reçel Yapalım ve bizim için
Yazar Kevser Yılmaz.
hazırladığı pembe ağırlıklı sayfa fonu çilek resimleriyle dokulandırılmış. Sayfanın en üst kısmında sayfanın yarısını kaplayacak büyüklükte taptaze, pespembe yeşil yapraklarında çilek çiçekleri olan 3 adet çilek resmi kullanılmış. Bir tanesinin ortadan kesilerek resme konduğu çileklerin üzerinde siyah benekleri ve kafası olan ince eklem ayaklı kırmızı bir uğur böceği dolaşmakta. Konu başlığı ve maddelerin numaraları sayfada pembe renkle yazılmış.
Çilek reçeli mi? Bayılırım. Haydi reçel yapalım. Çilek mevsimi en sevdiğim mevsim. Baharın gelişini çiçeklenen rengarenk ağaçlardan, manav ve pazar tezgahlarını süslemeye başlayan çileklerden anlarız. Çileği çok sevdiğimizden mi baharı bu kadar seviyoruz, yoksa baharı çok sevdiğimizden mi çileği? Sen ne dersin? O güzel kokusuyla evin tüm odalarını saran lezzetli bir çilek reçeli tarifine hazır mısın?
Ortadan yırtılmış ve bantla yapıştırılmış açık yeşil not kağıdının üzerinde
İhtiyacın olanlar 1 kilo olgun çilek, 3,5 su bardağı toz şeker, şekerin miktarını kendi damak tadına göre ayarlayabilirsin, 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı limon suyu.
yazıyor. 31. sayfaya geçtik. Reçel yapımının maddeler halinde sıralandığı bu sayfada her maddeye ait bir fotoğrafla reçel yapımının safhaları gösteriliyor.
1. Çilekleri yapraklarından ve sap kısımlarından ayırarak ayıkla ve bol suda yıka.
Pembe bir kaptaki reçeller suyun içindeler.
2. Çilekleri bir tencereye alıp üzerine toz şekeri ekleyerek buzdolabında bir gece beklet.
Kaptaki reçellerin üzerini kaplayacak şekilde toz şeker eklenmiş.
3. Orta ateşte nazikçe karıştırarak pişir. Reçelin üzerinde oluşan pembe köpükleri bir kepçe yardımıyla al.
Bu aşamada mutlaka bir yetişkinden yardım almalısın. Notu eklenmiş fotoğrafta çilekler bir tencere içinde ocakta pişiyor.
4. Bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyerek ara ara karıştırmaya devam et. Kapağını kapatmadan ve ara ara karıştırarak yarım saat boyunca pişir.
Bu aşamada mutlaka bir yetişkinden yardım almalısın. Notu eklenmiş. Fotoğrafta koyulaşmış kıvamdaki reçellerin üzerine bir kaşık tereyağı konmuş.
5. Bir yemek kaşığı limon suyu ekleyerek 5 dakika daha kaynat.
Bu aşamada mutlaka bir yetişkinden yardım almalısın. Notu eklenmiş fotoğrafta bir kaşık içinde limon suyu dökülmek için hazır durumda duruyor.
6. İçleri kuru olduğundan emin olduğun küçük kavanozlara reçeli aktararak ağızlarını kapat.
Merak etme, reçeller soğuduğunda katılaşacak.
Notunun yanında tombul bir kavanoza konmuş, kapağının üzerine beyaz puantiyeli kırmızı bir örtü bağlanmış reçel kavanozu yanına iliştirilmiş 3 adet taze çilekle birlikte duruyor. Pembe fırça darbesi üzerinde çilek çiçeği ve dalında daha olmamış yeşil bir çilek görseli altında
Çilek reçelin hazır.
yazıyor.